Devre bağlantısını kurup kodlama işlemini yaptıktan sonra devre üzerindeki butona bastığımız zaman şu şekilde ledlerin kayarak yandığını görüyoruz.
Uygulamanın elektronik devre şeması ekranda görülmektedir. Kodlama işlemi. Kodlama ekranına ekrandaki kodlar yazılır. Programda L E D değişkeni kaç numaralı L E D'in yanacağını belirtmektedir. Butona her basıldığında L E D değişkeninin değeri bir arttırılarak L E D'lerin sırayla yanması sağlanmaktadır. Delay elli satırı elli milisaniye bekleme yaparak butona basma anında elde oluşabilecek titremeleri önlemektedir. If deyimi verilen şart doğru ise istenilen işlemleri yapmamızı sağlar. Burada if deyimi butona basılınca L E D değişkenin değerini arttırmaktadır. Program tamamlandıktan sonra Arduino kartına yüklenmelidir. Buradan port seçimi yapıyoruz. Daha sonra yükle butonuna basarak kodların karta yüklenmesini sağlıyoruz. Program yüklenince tüm ledler sönük olacaktır. Butona basıldıkça sırayla yanacaktır. Ayrıca aynı uygulamayı program üzerinde küçük bir değişiklik yaparak butona basıp elimizi çekme anını kontrol ederek yapabiliriz. Kodlama ekranında kodlarımızı ekrandaki gibi düzenlemeliyiz. Burada bir while döngüsü eklemiş olduk. Önceki programdan farklı olarak while döngüsü içerisinde kullanılan bu ifade ve while deyimi verilen şart gerçekleştiği sürece istenen işlemlerin yapmasını sağlar. Bu satır elimiz butona bastığı sürece bekleme yapar. Bıraktığımız zaman program çalışmaya devam eder. Program yüklenince tüm ledler sönük olacaktır. Butona basıldıkça sırayla yanacaktır. Bu bölümde bir buton ile birden fazla çıkışı kontrol edilmesini inceledik.
Devre bağlantısı kurulurken butonu breadboard'un ortasına konumlandırıyorum. Şu şekilde dirençle bağlantısını kurup G N D'ye bağlayacağım. Sonrasında ledlere bağlıyorum. Uzun bacakları bana doğru bakacak ledlerin. Toplam sekiz tane led kullanacağız. Bir tane butonu kullanarak ledlerin tamamını yakıp söndürme işlemi yapacağız. Şu şekilde.
Evet, sekiz tane L E D'i bağladık. Şimdi bunlar için dirençlerin bağlantısını sağlayacağız. Bakın şurada ortak pinlere bağlıyorum. Evet, beyaz led için bağlıyoruz. Son olarak iki tane led kaldı. Burada direnç kullanmayabilirsiniz ancak bu durumda L E D'in ömrü kısalacaktır. Üzerinden geçen akım daha yüksek olacağı için. Evet, bu şekilde bağlantıyı kurduk. Artık Arduino ile olan pinlerin bağlantısını kurabiliriz. Bakın şurada ortak bacaktan alıp hemen G N D'ye bağlantı kurdum. Butonun boştaki bacağına beş voltu bağladım. Yine butonun şu direnç bağlı olan bacağını iki numaralı pine bağlıyorum. Sonra ledleri sırasıyla üçüncü bacaktan itibaren bağlantıyı kuruyorum. Evet. Tabii bu bağlantıyı yaparken kodları ayarlayıp daha az led içinde benzer bir bağlantı kurabilirsiniz. Ee, biraz uğraştırıcı bir bağlantı. sekiz numaralı pin ve son olarak dokuz numaralı pine, on numaralı pine bağlantıyı sağlıyorum. Evet, iki butona bağlı. Bakın şurada gördüğünüz gibi butona bastığımız zaman ledler burada e, kayarcasına hareket edecektir.